Değerli arkadaşlar, bahsi geçen komisyon raporu ODTÜ arazisinin bitişiğinde, Çukurambar'ın arka tarafında kalan Çiğdem Mahallesi'nin de sınırında kalan çok kıymetli bir vadidir. Adı da üzerinde Şirindere Vadisi. Hani hep eleştirdik geçmişi, geçmişte olanları. Kitaplardan okuduk bundan 50 yıl öncesini Ankara Dereler Şehri, Ankara değil mi? Vadiler Şehri diye. Bugün Ankara'da en son geldiğimiz noktada son bir yılda 7-8 vatandaşımızı selle, su taşkınlarına kurban verdik ve bütün şehircilerin, bütün kent uzmanlarının ortak noktası ne çıktı? Vadi tabanlarında yapılaşmanın ne kadar mahsurlu olduğunu ortaya çıkardı. İki, biz bu şehirde hava koridorlarını da muhafaza etmemiz lazım. Rüzgar koridorlarını muhafaza etmemiz lazım. Bakın bu Şirindere Vadisi Ankara'nın elinde kalan nadir hava koridorlarından, nadir vadi yataklarından bir tanesi. Burada yapılaşmanın bir sınırı, bir hududu, bir şeyi olmalı. Orada geçmişte kentsel dönüşüm yapılmış, belli başlı gecekondu sahiplerinin mağduriyetleri var. Gecekondu sahiplerinin sayısı, adedi kaç? Onların mağduriyetlerini giderecek başka bir alanda bir çözüm varsa ki geçmişte de yapıldı. Ya insanlar baraj yapmak için köyü taşıyor, başka yere kuruyor değil mi? İlla yerinde bu işle ilgili binalar yapmak zorunda değil. Başka çözümler varsa o çözümler aransın ama bu vadiyi, bu Ankara'nın kıymetli alanını gelin hep birlikte muhafaza edelim. Gelin burada böyle yoğun yapılaşmalı alanların önünü açmayalım. Şehrimizin nefes alacak alanlara ihtiyacı var. Şehrimizin yeniden her yağmur yağdığında bu vadide su mu akacak, bu vadide seller mi olacak, su taşkınları mı olacak, çöp bidonları mı kayacak, arabalar mı birbirine çarpacak, insanlar mı ölecek diye yeni bir kaygı duyacağımız bir alan yaratmayalım ve Cenab-ı Allah'ın bize armağan ettiği bu güzel memleketimizde bu armağanı bir rant alanına dönüştürecek kapılar aralayacak planları yapmayalım.